Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok beklediğiniz sezon 19 Royale Pass ödüllerini göstereceğim. Hem de birden 100'e kadar olan tüm ödüllerini bu videoda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Beni sıkı takip eden varsa arkadaşlar onlar bilir. Her sezon Royale Pass ödüllerini gösteriyorum ve hepsi doğru çıkıyor. Onun için güvenebilirsiniz arkadaşlar bana. Bu arada sezon 19 Royale Pass ödüllerini çok paylaşan kanal olmuş ama hepsi yarım yamalak ve yanlış gösterenler de var. Haberiniz olsun. Ben şu an size birden 100'e kadar olan tüm doğru ödülleri göstereceğim. Videoya başlamadan önce sizlerden çok güzel bir like bekliyorum. Arkadaşlar lütfen like atmayı ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. İzleyenlerin %90'ı abone olmadan izliyormuş. Hatta şu an onu ekrana da koydum. Görün bakın arkadaşlar. Lütfen ben abone olmayanlara sesleniyorum. Abone olup emeğimizin karşılığını verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Emek harcıyoruz, araştırıyoruz, buluyoruz, çekiyoruz. Lütfen bir like atıp bir abone olmayı çok görmeyin. Daha bak yeni kalktım. Kalkar kalkmaz gördüm yeni sezon ödülleri gelmiş. Hemen sizler için çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz bu ID'den veya şu ismimi yazarak da bana buradan ücretsiz veya motordur, şeydir, nazar boncuğu falan onları bana buradan gönderebilirsiniz. Şimdiden gönderen herkese çok teşekkür ediyorum. Uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar videomuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi sezon 19'un şöyle bir görüntüsü var. Efsane bir görüntüsü var. Bu arada ben de sizlerle birlikte ilk defa bakacağım. Cidden hiç göz atmadım ne var ne yok diye. Şu an ilk defa sizlerle beraber izliyorum. Yani şu an ben de ilk defa görüyorum. Bak efsane şeyler gelmiş ama onları söyleyebilirim. Cidden bundan emin. Bak bak bak. Karakterin elinde böcek gibi böyle bir şey var. Çok fena şeyler geliyor sezon 19'da. Bomba bir sezon olacak arkadaşlar. Bu da diğer ikinci set şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Elinde ışın kılıcı gibi bir şey var. Yani çok efsane şeyler geliyor. Bomba bir sezon olacak. Onu size söyleyebilirim. Bak bak bak. Kılıcı cebindeki o şeyi falan sok. Burada arkadaşlar ben zaten bunu daha önce videosunu çekmiştim. Sezon 19 kademe ödülleri var. Şu an görüyorsunuz zaten. Gözlük var, elbise var, M249 deseni ve as paraşütü var. Şimdi zaten göreceksiniz. Bu arada bu videoyu ben Mad Tamizha isimli YouTube kanalından aldım. Açıklama kısmına linkini bıraktım. İsteyenler oradan da bakabilirler. Haberiniz olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi S19 yazan bir kıyafet var. Bunlar altın, işte platin, elmas, taç ve as kademesine ulaştığında bu görmüş olduğunuz ödülleri alacaksınız arkadaşlar. Bunların Royal Pass'la bir ilgisi yok yani, haberiniz olsun. Bunları zaten göstermiştim. Hemen şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Burada da zaten S19 as paraşütü var görmüş olduğunuz gibi. Evet geldik sezon 19 birden 100'e kadar olan tüm ödülleri sizlere göstermeye arkadaşlar. Şöyle bir teaser'ı var sezon 19'un görmüş olduğunuz gibi. Az önce görmüştünüz, şimdi daha güzel bir şekilde görüyorsunuz.
Şu an görmüş olduğunuz gibi bak bak. Oy, silahlara falan gel arkadaşlar, cidden aşırı heyecanlıyım. Bak ilk defa göreceğim. Ben de en az sizler kadar heyecanlıyım. Bak abi görünüş, teaser falan cidden bomba bir şey olmuş yani. Çok baksana buradan atlı süvari gibi birileri falan koşuyor, bir yere tırmanıyorlar. Abi çok değişik bir teaser olmuş. Bak onlar vurmaya çalışıyor. Aa, enerji içeceğiymiş. Oha. Abi teaser'a bak arkadaşlar, şu like'ları bir atalım ya. Bomba görüntüler geldi sezon 19'dan arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu da ne derler ona, kapak fotoğrafı gibi bir şey sezon 19'un görmüş olduğunuz gibi. Ve geldik 1'den 100'e kadar olan tüm ödüllerine. Ondan önce şöyle bonus alım satımını falan gösteriyor. Bakın arkadaşlar burada 2 dakikacık bir değineceğim. Şu sağdaki RP1 diyor görmüş olduğu gibi. Yani sağda şöyle büyük patlak gözlü olan Royal Pass 1'de verilecek olan. Bak ortadaki Electric Hearts, o da RP50'de ulaştığınızda alabileceğiniz bir set. Bu RP1'deki ilk baştaki şu pembeli de RP1 büyük, büyük ihtimalle Royal Pass 1 olduğunuzda şu en sağdaki ve en soldaki pembeli size seçenek olarak sunulacak. İkisinden birini seçeceksiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani ben büyük ihtimal bilmiyorum, pembelinin emojisi varsa onu seçebilirim ama şu patlak göz hoşuma gitti benim, onu da seçebilirim. Çok kararsızım. Siz hangisini seçersiniz? Pembeliği mi, o patlak gözümü? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Hemen devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi artık Royal Pass görüntüsüne tamamen geldik. Bu zaten 600 UC ve 1800 UC Elite Pass görünümleri. Burada şu an bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Sezon 18 olarak gözüküyor ama buna aldanmayın. Bu beta sürümü olduğu için yani böyle aksilikler olabiliyor beta sürümü olduğu için, ama ben size az önce karakterleri, setleri gösterdim arkadaşlar. Buradakilere aldanmayın. Bak mesela onun gözünü, kafasını burada görüyorsunuz. Az önce patlak göz dediğimi. Bunun ismini bence patlak göz koyalım bundan sonra. Daha çok yakışıyor bence. Şöyle devam ediyoruz Royal Pass'taki eşyalarımıza göz atmaya. Bak emojiye gel. Bak abi şu emojiye bakın arkadaşlar. Bak Royal Pass'ta böyle bir emoji veriliyorsa yani bunu almazsam olmaz abi. Efsane bir emoji arkadaşlar. Beğenenler varsa benim gibi bu emoji yorumlarda lütfen kendini belli etsin. Bomba bir emoji arkadaşlar. Bu sezon bence herkese tavsiyem alsınlar. Hatta alamayanlar için büyük ihtimal Royal Pass çekilişi de yaparım bu sezon arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bomba bir sezon. Kaçırmanızı istemem. Bu emojiyi daha önce vermişti galiba. Bu niye böyle? Tekrar mı getirmiş? Ya ben alamamıştım, olsun, askerdeydim, güzel oldu geldi. Sezon 19 avatarını görüyorsunuz şu an arkadaşlar ekranlarda. Sezon 19 Royal Pass'ı alabileceğiniz bir anahtarlık bu arada. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir anahtarlığımız var. Burada sezon 19 çerçevesi var. Paraşüt desenine geçtik. Paraşüt deseni de dehşet bir şey.
Ama bilmiyorum, ben as paraşütlerini kullanıyorum genelde. Bak böcek temalı galiba bu <laughs> sezonda. Doğa temalı da diyebiliriz daha doğrusu. Bak çanta da fena. Çanta da böcek detaylı. Bak fark ettiniz mi? Çanta da böcek. Paraşütte de böcek var. Aynen bu sezon o teması öyle bir şey olacak yani. Uçak desenimiz de bak gayet güzel, askeri ve orman karışımı bir şey olmuş. Ben gayet beğendim. Bak ekranlarda görüyorsunuz. Arkadaşlar bu sezonu benden size tavsiyem, kaçırmayın. Cidden güzel bir sezon arkadaşlar. Siz de lütfen fikirlerinizi yorumlara yazın. Sezon 19 Royale Pass'ı beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Lütfen buraya kadar izleyen herkes varsa yorumlara yazsın. Hem buraya kadar izlediğinizi de anlayayım ve beğenip beğenmediğinize de bakalım arkadaşlar. Hepsine kalp atacağım. Şu an UMP 45'i görüyorsunuz ekranlarda. Bu UMP 45 hani kötü değil ama çok sade böyle. Gözüme fazla da hoş gelmedi. Ama kötü de değil yani. Normal sıradan bir UMP 45. Alien bak, uzaylı isimli bu arada. Bir tane hem kulaklık hem de şöyle boynuzu olan bir başlık var. Aa saçmış bu. Pardon. Böyle bir saç var arkadaşlar kulaklıkla beraber. Bomba desenimiz var tekrardan görüyorsunuz. Böceğe şöyle tik koymuş yani. No böcek diyor bize bir nevi arkadaşlar. Abi ben bu sezonu cidden çok beğendim bana soracak olursanız. Arkadaşlar bomba bir sezon olmuş. Bak o el bombası gibi bir sezon olmuş. Kask desenine geliyor galiba sıra. Az önce gördük çünkü aynen görmüş olduğunuz gibi sezon 19 kask deseni şu an alev alev yakıyor ya. Ama biraz değişik bir şey. Böyle önden bir şey çıkıyor, tövbe tövbe. Sağdan soldan da bir şey çıkıyor. Sanki düşmana şöyle kafa atsa kafasını üçe bölecekmiş gibi bir kask deseni yapmışlar. Bilmiyorum, benim yani normal, çok da hoşuma gitmedi. Oha yeni emoji mi geldi? Oo bak bu. Arkadaşlar başta gördüğümüz emoji, bakar mısınız? Eline böcek konuyor, onunla böyle oynaşıyor falan filan yapıyor. Çok iyi ya. Bak geldi, bir daha geldi. Abi şu emojiye bakın. Yani cidden Royal Pass'a gelen emojilerin en iyi arasından birine girebilir arkadaşlar. Bu tarz şeyler normalde kutulardaki destans şeylerin emojisi oluyor. Bak avatarımız bu şekilde. Sezon 19'un bu arada. Oy, AKM'ye bak. Arkadaşlar <laughs> gelmiş geçmiş Royal Pass'a gelen en iyi AKM deseni bu olabilir. En iyi emoji deseni de az önceki olabilir. Haberiniz olsun, bu sezonu sakın kaçırmayın. Benden size tavsiye. Bak şu desene bak. Of. Efsane AKM deseni ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Cidden çok iyi. Abartmıyorum. Oha galiba 100 RP kıyafetini bak az önce görmüştük. O 50 levelli dediğim galiba 100 level kıyafeti miymiş? 100 level kıyafetini de şu an ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an 100 level kıyafetini ve başlığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Oha o ne lan, arkadan iki tane bir şey sarkıyor.
Abi çok dehşet bir sezon olmuş. Böcek temalı arkadaşlar. Benim anladığım böyle orman ve böcek temalı bir sezon olacak sezon 19. Haberiniz olsun benden söylemesi. Buradaki gösterdiğim tüm ödüller doğru bu arada arkadaşlar. Rahat olun. Bana güvenebilirsiniz. Her sezon biliyoruz. Bu sezon da tabii ki de doğru çıkacak. Yani birden 100'e kadar her şeyi gösterdim. 100 level kıyafetini de gördük. Fikirlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yani buraya kadar izlediyseniz yoruma sezon 19'u beğendim veya sezon 19'u beğenmedim yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım beğendiniz mi beğenmediniz mi? Ben beğendim. Benim gayet hoşuma gitti. Çok hoş bir sezon olmuş. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ayrıyetten Royal Pass'taki kıyafetleri böyle tek tek gösteriyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi 100 level kıyafetimiz mevcut. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Gayet efsane bir kıyafet bu arada. Bak patlak göz geldi arkadaşlar. Sıra patlak gözde. Ben bunu beğendim abi. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bak şunun göbüşüne bak. Göbüşüne bir tane tokat atsam böyle çalkalanır bunun göbüşü. Çok tatlı bir karakter. Bu da sinek galiba. Ben patlak göz dedim ama bilmiyorum hangi hayvana benziyor bu <laughs> arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Bu sinek mi ne bu ya? Kanadı falan var. Ben patlak göz dedim ama lakabı bundan sonra benim için patlak gözdür. Burada konu kapanmıştır. 50 levelde acaba 2 set sunulacak olabilir mi bize? Bak bunu görmemiştik. Burada ilk defa görüyorum ama bunun nerede geleceğini bilmiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sonra şöyle böyle demeyin yani. Arkadaşlar şu anda Thompson desenini görüyorsunuz. Bunlar da Royal Pass'ın içerisinde olacak. Bir levelinde bir tanesi olacak. Ya bu ya da birazdan göreceğiniz mini deseni. İkisinden biri bir levelde, diğeri de başka bir levelde olacak. Haberiniz olsun. Thompson deseni de bu arada alev alev efsane desen yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da mini desenimiz var arkadaşlar. Bu da Royal Pass'ın içerisinde mevcut olarak yer alacak. Haberiniz olsun. Evet, motor desenimize geldik arkadaşlar. Bu da inanmayacaksınız ama bu da bildiğim kadarıyla bu da Royal Pass'ın içerisinde olacak. Yani bunların hepsini Royal Pass'ta alabileceksiniz. Bildiğin size şunu söyleyeyim. Sezon 19'da Royal Pass alan kişi hesabında hiçbir şey yoksa bile hesabı full artı full olacak. Yani haberiniz olsun. Burada da jet ski desenimiz var görmüş olduğunuz gibi. Çok sade. Buna bir ekleme bir şey yapmamışlar. Sadece önüne bir baskı uygulamışlar. Yani baskı yapmışlar. Sprey boyayla bildiğin. Burada da çantanın şu an bir level halini görüyorsunuz. Bir level halini merak edenleriniz vardır. Onu görüyorsunuz. Bu da 2 level hali şu an çantamızın. Bence 3 level halinden daha güzel bu 1 level ile 2 level hali. Bilmiyorum. 3 level hali birazcık korkunç gibi ya. Ya güzel tabii ki de. Bak bu ne böceği ya? Bilenler var mı acaba aranızda? Yani bu bir böcek arkadaşlar. Değişik bir şey. Bu da kaskımızın bir level hali görmüş olduğunuz gibi. Çok bayağı şey duruyor.
Değişik duruyor. Bu da ikinci level hali kaskımızın ve üçüncü level halini de zaten görmüştünüz. Yine tekrardan gördünüz. Sezon 19'da UC satın aldığınızda bunları da alabileceksiniz arkadaşlar. Bunlar da sezon 19'un bonus ödülleri görmüş olduğunuz gibi. Efsane cidden. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda size sezon 19 1'den 100'e kadar olan Royale Pass tüm ödüllerini gösterdim. Lütfen emeğimizin karşılığı olarak aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.